Heh, tamam.
Evet. Minik bir,
Yine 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 kargo açılımı.
minicik bir kargo açılımı. Aras kargo. Ee, Cansın bir az kazağı vardı. Bir kazak daha beğendi.
Ama çok güzelmiş gerçekten.
Ee, rengarenk.
Güzelmiş.
Evet, açıyorum, açıyorum.
Tam beni özetleyen.
Açtım. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ha bu S iki iki ama değil, markası başka mı? Sahade.
O zaman acaba depoda mı kaldı?
Bak.
Çok güzel.
Güzel. Her renk var.
Yumuşak. Bir de hayır şey.
Evet, ince.
İnce. Çok, son mevsimlik işte.
Evet, çok soğuk olmadan.
Tam evet.
Bu da şey.
Annem de kendine.
Minicik bir tişört buldum Mango'da. üç yüze düşmüş.
Evet.
Benim en sevdiğim klasik beyaz.
Evet.
Bugünün kârı bu kadar.
Şarjım bitiyor zaten. Kanalımıza abone olup like atmayı <laughs> unutmayın.
Hoşça kalın.
yüzde beş şarjla size evden kapanış yapmaya çalışıyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.